Uyarı: Burada bahsedilenler ön bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir teşhis ve tedavi yönlendirmesi değildir. Bu tür durumlarda en doğru kararı vermek için doktora görünmeniz gerektiğini unutmamalısınız. Strese bağlı kol ağrısı. Strese bağlı kol ağrısı, yoğun duygusal veya fiziksel stresin neden olduğu kaslarda ve sinirlerde gerginlik kaynaklı bir ağrıdır. Genellikle kolun üst kısmında, omuz ve boyun bölgesine yayılan bir rahatsızlık olarak hissedilir. Stresle ilgili diğer semptomlarla birlikte ortaya çıkabilir. Kol ve omuzlarda gerginlik, sızlama veya kaslarda sertleşme yaygın belirtilerdir. Ağrı genellikle boyun ve sırt bölgesine de yayılabilir. Bazen uyuşma, karıncalanma ve hareket kısıtlılığı da görülebilir. Stres, vücutta kasların istemsiz olarak gerilmesine yol açar. Yoğun stres dönemlerinde omuz, boyun ve kol kaslarında spazmlar meydana gelebilir. Ayrıca kaygı ve depresyon gibi psikolojik sorunlar da ağrıyı tetikleyebilir. Doktor, belirtileri ve tıbbi geçmişi değerlendirerek teşhis koyar. Gerekirse kasların durumu ve sinir iletimi için fizik muayene yapılabilir. Sinir sıkışması veya başka fiziksel sorunlardan şüpheleniliyorsa ek testler de istenilebilir. Kas gevşetici ilaçlar, ağrı kesiciler ve fizik tedavi yöntemleri tedavi için kullanılabilir. Stresi azaltmaya yönelik terapi, gevşeme teknikleri ve düzenli egzersiz de etkili olabilir. Rahatlatıcı masaj ve sıcak su torbası gibi doğal yöntemler de ağrıyı hafifletmeye yardımcı olabilir. Düzenli egzersiz yapmak, yoga ve meditasyon gibi gevşeme tekniklerini denemek faydalıdır. Stresle başa çıkmak için nefes egzersizleri ve psikolojik destek alınabilir. İyi bir uyku düzeni ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları da stres kaynaklı ağrıyı önlemeye yardımcı olur. Unutmayın, herhangi bir ilaç kullanmadan önce doktora danışmanız gerekir. Teşekkür ederiz.